Senle bir gerçekliği paylaşmak. Her günün anlam kazandığı, yemek yapmanın iştah açtığı. Ay, arkada ses mi vardı ya şarkıda? Of. Ne kadar kötü bir playlist amına koyayım. Kanka şaka mı? Bunlar nasıl? Seçtiğim bir tane şarkı vardı. Sonra shuffle'layayım dedim. Not good. İlla bunu mu yazacağız yani? Hı, tamam. Senle bir gerçekliği paylaşmak. Her günün anlam kazandığı, yemek yapmanın iştah açtığı, gözlerinde kaybolurken dinlediğim her şarkının kulağa gelen o sakin havası. Belki bacağında yatarken ansızın alnına gelen bir öpücük. Sanki kalbim sıkıştı o ufak kutudan çıkar sen bana sarılınca. Büyür, büyür, etrafımı sarar. Havada senle benim kokum karışınca sanki her şey yerli yerinde gibi gelir. İnanırım, senle aynı manzaraya bakmak onu güzelleştirir. Yayılır içine aşkımız, saçılır her yerine, ışıldar sayemizde. Bir gün ansızın tüylerim ürperince karşımda yarattığım canavarla bakışırım. Gözleri simsiyah. Sanki duyguların önünden geçerken üzerindeki resimlere dakikalarca hayran hayran izlediğimiz çöp kutusuna atmış gelmeden. Tanımadığım bir surat. Ağzından fırlattığı her bıçağı yukarıda dondurup sanki ıskaladığım. Kulaklarıma inanamayınca sanki onları atmışım ben de çöp kutusuna. O kutu belki gerçekten bizi bilir. Ama ben bilmem artık. Seni, kendimi, bizi. Ben sen biz sanki iç içe girmiş karman çoman bir yomağa dönüşmüş. Yumağı. Düğümlenen iplerin ucu daha da karıştıkça aynada aynı canavarı görüp içten içe hala benzediğimize olan ufak tebessümüm kalbimi yarıp geçer. Bu şiirle alakalı çok güzel duygularım var. Çünkü bilmiyorum böyle bence çok fazla şiir üretemiyorum. Ama ürettiğim zaman sanki bir şeyin sonu ve bir şeyin başlangıcı oluyor. Yani yazıyorum ve yazdığım şeyi o kadar içselleştirdiğim için yazabiliyorum ki Okey hani. Bunu anladık artık. Buna göre yeni realitemizi bir kuralım. Kuralım bir yeni realitemizi. Rahat rahat yaşayalım abi. O yüzden sanırım evet, şiir yazdığım zamanlar hep çok dönüşmeye açık hissediyorum ve çok güzel bir his gerçekten. O yüzden daha sık yapabilmek istiyorum ama şu an çok iyi gitmiyor. Yani sanırım düz yazı yazmak daha, yani böyle bilinç akışımı direkt aktarmak daha kolay geliyor her zaman düzenli yapmak için. Ama şiir de umarım bir gün orada olur. Çünkü o demek oluyor ki değişime sürekli açığım. Ve hani that's the goal. That's the goal.